Günaydın. Türkiye'nin dört bir yanında direksiyon sallayan canım kardeşlerim. Şimdi ofiste bir günüm nasıl geçiyor sizlere onu anlatacağım. Bu arada benim home office sayılır. İki hamleyle ofisteyim anlayacağınız. Güne başlamadan sakin bir müzik eşliğinde mutlaka ofisimde kahvemi içerim. Sonra günlük işlerime geçerim. Aynalara bakıyoruz. Temiz. MirrorCam başka bir olay ya. Her şey hazırsa yavaştan yola koyulur. Tanıştırayım. Aktif sürüş asistanım. İşini kusursuz yapar. Şeritten hafifçe çıkayım hemen uyarır beni. Aktif fren asistanı, aktif yan görüş asistanı. Onları saymıyorum bile. C E O gibiyim ya. Asistanım çok bu araçta. Hani bir söz var ya, iş hayatında mesafeli olmak şart diye. Gerçekten şart. Mesafe kontrol asistanı şart oğlu şart. İşler çok yoğunsa ya da hava bozuksa dışarıda yemem. Ofiste yerim. Üstüne bir soda alır mıydınız? Ben alırım. Oh. Bakım sistemi uyarı verdiği an dakika durmam. Aracın rutin bakımlarını yaptırırım. Hemen servise giderim. I T birimimiz yok ama kardeşlerimiz var. Bakımlar da yapıldı, gülündü, eğlenildi. Şimdi tesise doğru yola devam ediyorum. Yavaş yavaş tabii günün de sonuna geliyoruz. Zaten asistanım beni uyarıyor. Yorgunluğumu da hemen algıladı çünkü. Ne yalan söyleyeyim, öyle şeyler özel hissettiriyor be. Biliyorsunuz kamyon, kamyoncunun ofisidir. Ofis rutinimi izlediğiniz için teşekkürler.